Burası Andorra. Burada her şey ucuz diyebilirim. Evet abi. E, turla ilgili ne düşünüyorsun? Sence tur nasıl gidiyor?
Ee,
Eğleniyor musun? Gördüğün yerleri beğeniyor musun?
Tur güzel gidiyor. Ee, daha e, güzel şehirleri yeni yeni görmeye başladık. Ama bundan önce Roma'sı, e, Nice, e, Floransa, Barcelona çok güzel şehirlerdi. E, bundan sonrasının da güzel olacağını tahmin ediyorum. Şu an için e, herhangi bir sıkıntı yok. Otobüs yolculuğu evet zorlu bir yolculuk ama her e, sabah farklı bir ülkede olmak gerçekten ayrı bir tat.
Daha önce yurt dışına çıktınız mı?
Daha önce yurt dışına çıktım.
Nerelere gittiniz?
Ee, Yunanistan, e, Makedonya, Gürcistan, Bulgaristan.
Daha çok Balkan ülkeleri.
Tabii ki aynen. Balkan.
Şimdi daha e, farkı sence nasıl?
Ee, Balkan ülkeleri biraz daha bizim kültürümüze uygun, yemek olsun, e, tarz olarak da uygun. Ee, Avrupa yapı olarak e, ve yemek kültürü olarak bizden apayrı.
Bugün ama e, Barcelona'da kaldığımız oteldeki yemekler güzeldi bence.
Evet, kesinlikle.
Aynen.
Hani domatesi ilk defa gördük diyebiliriz altı gün sonra.
Muhteşem bir otelde kaldık Barcelona'da. Oradan da Andorra'ya geçtik ve Andorra'da alışverişimizi yaptık. Daha da alışveriş yapmaya devam edeceğiz. Ekstra olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Hissettiğin duygu, yurt dışında olmak nasıl bir his veya gelmek isteyen insanlara bir mesaj vermek ister misin?
Bu turla on beş on altı ülke, yirmi ülke gezebilmek çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim. Ama şunu da söyleyeyim, yorucu olmasına rağmen hani herkesin söylediği şey çok yorucu olur diyor ama hani böyle bir güzelliği de yorulmadan elde edemezsin.
Evet. Kesinlikle. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.